Yine mi üzgünsün, gamda kederde? Bıraktım gönlümü sana sev diye. Yazdı kalem bugün, neyi söyler de? Bıraktım gönlümü sana sev diye. Gönlünü ferah tut, üzülme sakın. Kim bilir, belki de kavuşmak yakın. Üzgünsün çiçeğim, bilmem ki niçin. Bıraktım gönlümü sana sev diye. Aşk zor mudur bilmem, çekene sorsak. Ayrılıklar olmasa biz, her gün bir olsak. Özlemle, hasretle koşsak yorulsak. Sevgimi bıraktım sana sev diye. Derin deryalarda dalıp yüzerken, kaybettim kendimi sende gezerken. Gecenin karanlığında, şafakta erken. Ben beni bıraktım sen de sev diye. Hiç mutlu değilsin bilmem ki niye. Yitirdin mi umudunu aşka, sevgiye? Methiyeler dizdim sana hediye. Bıraktım, bıraktım gönlümü sana sev diye. Çiçeğe benzettim Nevruz'a, güle. Anlattı mı derdini acep bülbül gülüne? Cevap bile vermiyorsun bilmem ki niye. Ben, ben beni bıraktım sana sev diye. Ben söyledim, kalem yazdı yazımı. Açık yazdım sevdiğim işte sözümü. Dindirecek misin acep yürek sızımı? Yüreğim bıraktım, yüreğimi bıraktım sana sev diye. Meşakkatli yollardır sevda yolları. Yakar, yandırır aşkın külleri. Susmasın, konuşsun tatlı dillerin. Ömrümü, ömrümü bıraktım ben sana sev diye.
Kimi sevdası için dağları delerken, kimi Mecnun olup Leyla'sını ararken, sevgiye saygı duy bak vakit varken. Ben, ben beni bıraktım sana sev diye. Bugünlük bu kadardı, son idi yazım. Kıyabilir miydim sana hiç iki gözüm? Güzel dileklerle son olsun sözüm. Aşka, aşka davet ettim seni, sev diye.